Öğreniyor ki aslında öyle bir şey yokmuş. Ayrılmalarının sebebi çok saçmaymış ve çok büyük bir aşkla sevgili olup ayrıldıktan seneler sonra yanlış anlaşılma olduğunu öğreniyorsunuz. Siz olsanız ne yapardınız? Ben Cemre'nin yaptığının bin beterini yapardım yani, kusura bakmayın da öğrenene kadar işte Cellat'ın mesela hayatını kaydırırdım yayınlarda ama Cemre hiçbir şey demedi. Hiç konuşmuyordu doğru düzgün. Hiçbir şekilde olumlu olumsuz hiçbir şey söylemiyordu. Ama yıllar sonra düşünsenize, büyük bir aşkla ayrıldığın insanın aslında yanlış anlaşılma yüzünden ayrıldığınızı öğreniyorsun. Bence Cemre yani hiçbir şey yapmıyor. Heloş Doğan, teşekkür ederim. Ertan, teşekkür ederim. Yani buna algı diyemezsiniz. Algı yapmayı hak eden tek insanın Cemre olduğunu düşünüyorum. altı Şubat Ceren'in doğum günü. Tabii ki de kutlarım doğum gününü. Enescan, Palanç, Gamze, teşekkür ederim. Çok uzun zaman geçiyor. Bir Cemcel muhabbetiyle beni aldatan eski sevgilim büyüyor, büyüyor, büyüyor. O arada güzel içerikler çekmeye başlıyor. Güzel içerikler çektikçe daha da hızlı büyüyor. İçeriklerini geliştiriyor, kendini geliştiriyor ve sürekli büyüyor eski sevgilim. Düşünsene. Ve beni aldattığını düşündüğüm eski sevgilim. Bir insanın nasıl zoruna gider? Ben olsam onu rezil eder, baştan önünü keserdim. Gönül, teşekkür ederim. Cemre hiç ağzını açmadı. Allah peygamber sabrı vermiş, hiç ağzını açmadı. Sonra bir de yetmiyor, öğreniyor ki işte Ceren'le sevgililermiş. Cemre bunu çok önceden, bizlerden de önce biliyormuş. Yine hiçbir şey dememiş. Cemcel muhabbetleri dönerken susmuş. Hani dönüp size diyebilirdi o Ceren'in sevgilisi bilmem ne. Hiçbir şey demedi. Çok uzun zaman öncesinde biliyormuş yani bu meseleyi. Bence o yüzden Cemre'ye hiç öyle linç edilecek bir durumu yok. İshak, teşekkür ederim. Dediğim gibi Ceren'in de linç edilecek bir durumu yok. Çünkü Ceren de Cellat'ın da psikolojisinin bozuk olduğu bir süreçte birleşmişler diye düşünüyorum. Ve